Selamünaleyküm arkadaşlar, ne yapıyorsunuz lan? Bugün bayağı zaman sonra Kas, Casflow ve Batuflex İstanbul şarkısına tepki vereceğiz. Hadi bakalım. Bence diss vardır, başlayalım. İstanbul şarkıları.
Money digger, senin babandır nigger.
<laughs> Kelimeniz senin ya. Bu nasıl bir kelime? Babanın anlamını bir şeyler diyor. Arkadaşlar bakın, burada ben kesinlikle şöyle bir diss vardır bakın. Lan gelsin oğlum. Hı. Bakın şimdi. Arkadaşlar babanın klibine benzemiyor mu ya? Bakın.
Kendi payına koydum yayınla.
Bakın. Siyah beyaz. Ne diyorsunuz? İyi mi sizce? Bence fena değil. Hmm. No. Bakın.
Money digger, senin babandır nigger.
Aman the nigger.
Hepimiz şampiyondur, sokaklar aksiyon bu. Yazıyor
Arkadaşlar Casflow bir ara tarzı bozmuştu ama sonra çıkardı beatler gerçekten fena.
taksimetre, eviniz pansiyonlu. Çıkarsa tansiyonun, acile koş, çok basit. Flow'un atmosferi, sistemden adrenalin.
Of.
Pandemi gökyüzünden yağacak asit asit. Taksitle suikast bu, on iki taksit taksit.
Oo.
Ayaksa bütün işler, diriliş son bileşim. Fatality full collection, yaşadım bayağı action. Manyaklar arkadaşım, birçok kez yandı başım. Yürüdükçe kan dolaşır, kaşardır hep dolaşır.
Wow.
Sanki bir sarmaşıktır, aptallar hep aşıktır. Flash my flash, blood my blood.
Evet, nakarata geçti. Yani nakarat, yani ben daha sağlam bir şey bekliyorum ama Batuflex varken ya.
Dalgalar sör, tahtalar eksik.
Arkadaşlar burada baba klibine D C Batuflex attırmış olabilir Casflow'a.
Çivileri sök, ölüleri say. İstanbul'da fay, mermileri dök. Flash my flash, blood my blood.
Arkadaşlar valla daha iyi bir bas yapabilirlerdi. Daha iyi bir beat yapabilirlerdi. Nakarat bok gibi.
Dalgalar sök, tahtalar eksik. Çivileri sök, ölüleri say.
Batuflex. Ama Batuflex'in kısmı kesin güzel.
İstanbul'da fay, mermileri dök.
Oğlum bütün para bizde, ondan si.
Onunu dedim ama yani güzel bir beat vardır Batuflex'te diye. Şimdi bayıldım.
Blood my blood, dalgalarla sör, tahtalar eksik.
Bak.
Çivileri sök, ölüleri say. İstanbul'da fay, mermileri dök.
Oğlum bütün para bizde, ondan sizde yok zırnık.
Oy.
Sigara gibi sonunda kafayı da kırdık.
Senin ben girişine.
Yaşanır hep konuşulmaz sırdır. Söz anlatacağım kızım, önce külotunu sıyırıp. İstanbul'un beyefendisi, tertemiz suratım bak.
Batuflex sapık mısın? Batuflex senin ben harbiden senin ha. Yürü git.
Batuflex sadece gece olur korkulacak kıvamda. Babasından tokat yemiş kalmış onda travma lan.
Uf.
Hayatımız sikildi ve geçtik bununla alaylar. Köylü
Abi orada bas koymamışlar. Ne güzel yapmışlar lan.
kurnazı gelişim burada hazır. Birkaç siki yalamak sonra topla pılı pırtı
Of.
Hey, siki alamak mı? Burada bir diss olabilir mi?
Gece olur korkulacak kıvamda. Babasından tokat yemiş, kalmış onda travma lan.
Ne bu la?
Hayatımız sikildi ve geçtik bununla alaylar. Köylü kurnazı gelişim burada hazır.
Yok.
Birkaç siki yalamak, sonra topla pılı pırtını. Zaten herkes hırslıdır benim kafama göre. Sana sordum mu hırrım, senin fikrin ne diye. Yeni parça teslimat, hep masada teşkilat. Esenler bu Cabonova trafikte meşgulat.
Batu'nun Batu'nun kısmının başı çok güzeldi.
Koşulda hayattayız, yok başka
Batu varken başı çok güzeldi ama şimdi biraz saçmalamış. Cash Flow'un baş, başı çok iyiydi. Nakaratı
bir iddia. Cash flow ve Batuflex, her sözümüz imza.
Uf.
Flesh my flesh, blood my blood.
Oy.
Dalgalarla sörf, tahtalar eksik, çivileri sök, ölüleri say.
Tamam. Bayıldım.
İstanbul'da fay, mermileri dök. Flesh my flesh, blood my blood. Dalgalarla sörf, tahtalar eksik, çivileri sök, ölüleri say. İstanbul'da fay, mermileri dök.
Arkadaşlar ilk başta sevmemiştim. Cash Flow'un kısmı kötüydü. Pardon, iyiydi. Sonra nakarat kötü geldi. Sonra Batu'nun kısmı çok iyiydi. Sonra Batu'nun sonlarına doğru bozdu. Sonra birden bir halay çekme şeyim geldi ya. Sonra da çok güzeldi vallahi. Neyse, görüşürüz. Bay bay.